Arkadaşlar, bu Mercedes Sprinter motoru. Bunu silindir kof, yani motor kapağını söküyoruz. Silindir kapak contasını değiştireceğiz. Bu su hortumları şişiyor. Daha önce kontrolünü yaptık. Yani yüzeysel bir hata olmadığı anlaşıldı. Mecburen silindir kapak contasını açıp bakacağız. Yani yüz, şu anda yüzde doksan dokuz. O değiştiği zaman düzelecek. Araba ısıtmıyor. Su boruları şişiyor. Sebebi de silindir kapak contasının yanması, zedelenmesi, motorun egzoz dumanının egzoz dumanının suya karışması. O yüzden de su borularını şişiriyor. Bu eski bir model Sprinter olduğu için bunda bu egzoz e, radyatörü yok. E, egzoz radyatörü olsaydı ondan da olabiliyor bazen. Hortumları şişirebiliyor. Bunda öyle bir şey yok. O yüzden kontrolümüzü yaptık. Ee, su külasını kontrol ettik. Daha sonra bittiği zaman bakacağız. Testimizi yapacağız.